Özdeş sekiz mıknatıstan dördü K L M P dinamometreleri ile tavana asılı iken diğer dördü de yere konuluyor ve bu durumda dinamometrelerin gösterdiği değerler bize soruluyor. Mıknatısların zıt cins kutupları birbirini çekerken aynı cins kutupları birbirini itecektir ve buradaki itme çekme kuvveti aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla şekil birde eğer S kutbu N'yi F kuvvetiyle çekiyorsa, şekil ikide S N'yi aradaki uzaklık iki katına çıktığı için kuvvet azalacak ve F bölü dört gibi bir kuvvetle çekeceğini söyleyebiliriz. Ee, şekil üçe baktığımızda N kutbu N kutbunu itecektir. Aradaki uzaklık D iken oluşan kuvvete şekil birde F demiştik. Burada da N N'yi F kuvvetiyle yukarıya doğru iterken e, son şeklimizde N N'yi aradaki uzaklık iki D'ye çıktığı için burada iki D olan kuvvete F bölü dört demiştik. F bölü dört kuvvetiyle itecektir. Burada tabi aynı zamanda mıknatısların ağırlıklarına da dikkat etmeliyiz. Ee, bütün mıknatısların ağırlıkları özdeş oldukları için G ve yere doğru olacaktır. Bu durumda dinamometrelerin gösterdiği değerleri yazarsak K dinamometresinin gösterdiği değer F artı G kadardır. Ee, L dinamometresinin gösterdiği değer F bölü dört artı G kadardır. Görüldüğü gibi K'dan daha düşük. M dinamometresinin gösterdiği değer G eksi F. P dinamometresinin gösterdiği değer de G eksi F bölü dört kadardır. E, dolayısıyla burada en fazla gerilme K'da, daha sonra L'dedir. P ile M de kendi arasında sıralandığında G'den daha büyük bir şey çıkarıldığı için M dinamometresine kalan gerilme kuvveti daha az olacaktır. Dolayısıyla buradan P'deki gerilme de M'den daha büyüktür denilebilir. Şıkları incelediğimizde bunun E seçeneğinde doğru olarak verildiğini görüyoruz.